Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda kuzenim var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben varım. Evet, Esra'nın kuzeni.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus aldım. Ay, daha doğrusu arkadaş hediye etti bana. Karakterleri falan kupa kasıyoruz bugün. Birazcık öyle kupa kasacağız. İki çifte. Çift hesaplaşmada kupa kasacağız arkadaşlar. İyi seyirler.
Kostümümü de çok seviyorum.
<laughs> Evet. Çok güzel kostüm.
199 taşlı. Ama biz ne oynuyoruz? <laughs>
<laughs> Türk Stars.
Evet ama arkadaşlar yine de bu arada bunun indirilmesini istiyorsanız 50 abonede indirilmesini öğretiriz.
Aynen arkadaşlar. Benim kanalı 50 abone olsun.
Ama reklam engelleyiciyle oraya girmeniz çünkü kötü şeyler çıkabiliyor.
Bence de.
Ya bende olmadı ama kuzenimde oldu. Kötü içerikler çıkıyor. Yani benim tavsiyem reklam engelleyici kullanın.
Aynen öyle arkadaşlar. Türk Stars'ta ne oluyor? Aynı normal Brawl Stars hesabınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tüm karakterlerin skin'i oluyor. Yani
Yani mesela ben de şu an Janet kostümü, Janet yok. Janet kostümüyle oynayabiliyorum.
aynen.
Mesela ben normal Janet kullanıyorum. Zaten eğer Türk Stars oynamasaydı beni normal Janet görecektiniz.
Hatta birazdan bir diğerine bir girip göstereceğim arkadaşlar normal Brawl Stars'a.
Evet. Ama ayırt etmesi biraz zor. Çünkü giriş ekranı yazısı falan farkı yok.
Aynen. Tıpatıp aynısı ama girerken zaten anlaşılıyor hangisine olduğunu.
Evet. DGTS Mod X7 yazıyor. Allah.
Bu ne biçim turdu ya.
<laughs> Evet, kötü oldu biraz.
Çok kötü sıkıştık. Neyse, ikinci turda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turdayız.
Ve bot attı. Bot attı.
Evet, botlar geldi galiba.
Botun bile korsan koltuğu var, bizim yok demeyin arkadaşlar.
Bizim de var.
<laughs> Türk
Hatta
zaten de arkadaşlar pek bilmiyorum ama 8 Ağustos civarlarında geleceği söyleniyor. Eğer gelmezse suçlu değilim. Ben öyle duydum. Yani o yüzden taş biriktiriyorum.
aynen arkadaşlar. Benim de 126 mı ne elmasım var.
Ben Benim de Türkiye'de ben de bu sezon aldım Plus. Bugün hem de.
Aynen, bugün aldı. Ben de bugün aldım arkadaşlar.
Evet, ben de çektim de daha editlemedim.
Maize'i çok seviyorum arkadaşlar.
Bugün 5 tane main değiştirdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Artık Main
Bir dog main oldum.
Hayır.
Bir Maze main oldum. Değişik arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şey alacağız. Star hediyesi. Star hediyesi açıyorum. 1, 2, 3 bastım. Ronaldo, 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 Ronaldo destansı. Destansıdan ne geliyor bakalım. 200 altın güzel arkadaşlar. Şimdi size şöyle gösterebilirim arkadaşlar.
Ben desem
Bakın. İyi bakın. Buraya geliyorum. Bunu bende normalde yok. Şuradan da görebilirsiniz. Satın almadım. Türk Stars olduğu için böyle. Şimdi Edgar'a geldim. Edgar'da da böyle Mega Mega Edgar var.
Mega.
Mecha. Mecha Edgar pardon arkadaşlar. Burada da almadım işte gördüğünüz gibi. Bir de buna bakın arkadaşlar. Resmen Korsan Colt var ya. Shelly'yi görmediniz. Shelly'yi görmediniz. Shelly'yi de hemen göstereyim arkadaşlar. Shelly'de de yüksek pardon, Yıldız Shelly var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yıldız Shelly de 2000 kaç yılında geldi demin?
2018 bedava.
2018'de bedavaya geldi. Yani 2018'de oynayanlara geliyor aslında. Ama ben 2018'de kurulmadı bu hesap.
Beta.
Yani şöyle de gösterebilirim. 2021 yukarıda sağda gösteriyor arkadaşlar. Hesap oluşturulma tarihi 2021 diye yazıyor. Arkadaşlar bir maçta atalım. Ondan sonra da bir de size şeyi göstereceğim. Normal Brawl Stars'ı. Orada da hatta şimdi göstereyim arkadaşlar. Bir tur atmadan şimdi hemen gösteriyorum. Oraya geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi normal Brawl Stars'a giriyorum. Sonucuya bağlanıyor. 100 oldu. Maze normal, böyle kostümü falan da yok. Şöyle gösterebilirim. O kostümü yok arkadaşlar.
Bende de canı normal.
Aynen normal Emin'de de Janet de normal. Shelly'ye geçiyorum hemen. Shelly'de de gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Yani bu Türk Stars baya güzel, baya hoş. Yani çok eğlenceli bence arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Baya güzel. Böyle karakterlerinizde mesela Mecha var. Bunda da Mecha vardı aslında. Onu da göstereyim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi giriyorum Brawl Stars'a. Bak Discord GG yazıyor. Yani GG yazıyor, pardon, GG değil. GG yazıyor arkadaşlar. Şimdi burada kostümler falan var. Mortis'e giriyorum arkadaşlar hemen.
Bu arada söyleyelim arkadaşlar.
Mortis.
Biz size linki veremeyeceğiz çünkü Discord'da da söylendiği gibi link yasak. Siz Türk Stars'ın Discord sunucusuna girin, biz size linki göstereceğiz 50 abonede.
Aynen arkadaşlar. 50 aboneye ulaştıktan sonra ben direkt size nasıl olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Bir maç daha atalım hemen 24.090 900 kupa olayım. 25K'ya da az kaldı arkadaşlar. 25K'ya gelince de bir video çekeceğim arkadaşlar. Ona göre takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar, nedenini bu arada söyleyeyim Türk Stars'ı neden size gösteremediğim için. İndirirken reklam izlettiriyor bize. Yani bir sitede 15 saniye bir de bir reklama tıklayıp 5 saniye durmanız lazım. Bunu da yapmamızı istiyor Türk Stars bizden. O yüzden maalesef paylaşamıyoruz. Discord sunucusundan linki var veya Google'a da orasını söyleyeyim işte 50 abonede.
Aynen öyle arkadaşlar. 50 aboneye gelince yapacağız, hemen size göstereceğiz. Benim 50 aboneye ulaşmam lazım. Bu arada 100 abonede de çekilişimiz vardı arkadaşlar. 2 tane Brawl Pass Plus çekiliş yapıyorum. 100 aboneye gelince açıklayacağım kimin çıktığını. 100 aboneye gelmem için de abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu yayın. Herkese yayın. Herkes görsün. Herkes katılsın arkadaşlar. Gerçekten birine vereceğim. Yalan yok bizde arkadaşlar.
Bu arada ben şu Fang'le Willow'a gitsem çok iyi olacak. Ultim yeniden dolamadı. Dol Allah. Bas aksesuar. Tamam mı? At ulti.
Hayır ya. Ulti yapıyordum. Üçüncü müyüz? Üçüncüyüz. Kupa geldi mi?
Evet.
Kupa geldi arkadaşlar ve 24.900 kupa olduk arkadaşlar. Bir dahaki hedef gizemli arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi 100 abonede çekiliş var. 50 abonede de Türk Stars nasıl olur onu size göstereceğim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.